Zeynep yıllardır aynı şirkette çalışıyordu. Disiplinli, işine sadık ve gerçekten başarılıydı. Mesai saatlerini dedikoduyla değil, projeleriyle dolduruyordu. Ekstra mesaiye kalır, çözülemeyen sorunları çözerdi. Herkes onun yükselmesini bekliyordu çünkü hakkı olan buydu. Sonunda terfi zamanı geldi, çattı. Zeynep heyecanla bekledi ama yöneticiler başka birini seçti. Ayşe. Ayşe'nin iş performansı ortalamaydı ama o her zaman görünür olmayı başarmıştı. Toplantılarda yöneticilere sürekli iltifatlar yağdırır, iş yerinde özel yakınlıklar kurar, sosyal etkinliklerde ön planda olurdu. Zeynep'in şaşkınlığı ve hayal kırıklığı büyüktü. Yıllarca adil bir düzenin var olduğuna inanmıştı ama şimdi gerçekleri görüyordu. İşini iyi yapmak değil, sistemin hoşuna giden şekilde var olmak önemliydi. Zeynep'in içi acıdı ama bir şey yapamadı çünkü sistem onun gibi insanları önce yorar, sonra görmezden gelir ve en sonunda dışarı atardı.